Selamünaleyküm değerli takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Herkese kolay gelsin. Evet, yeni projemiz, yeni işimiz. Bu projede sistem farklı. TT plak yerine boşluklu döşeme kullanıyoruz burada. Şöyle gösteriyorum. Buranın farkı da bu. Döşeme, boşluklu döşeme. Yukarıdan bakınca da güzel görünüyor ha. Evet. Bir taraftan döşeme, kiriş, oluk, vinç yolu, bir taraftan makas, aşık. Devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Bir taraftan da tabi kolon dikmeye devam ediyoruz. Evet. Yeni montajcı arkadaşımız Nihat Arpacı.
Aşağılarda geldik.
<laughs> Evet. Nihat nasıl?
Yüksek. Ama alışınca rahatlıyorsun.
Değil mi?
Yok.
Kolay gelsin. Sen şimdi seni bir ortaya alayım ben. Şu ortaya bir git. Evet. Tabii önce her zaman dediğimiz gibi önce iş güvenliği. Kendimizi her zaman iş güvenliğimizi almak zorundayız. Arkamdan aparatım bu şekilde geliyor. Evet arkadaşlar, aşık geliyor şimdi. Makas attık. Aşığını döşeyeceğiz Allah izin verirse. Nihat ortaya geç, ortaya. Tamam gel abi. <laughs> Görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin. Aşık geldi.